Merhaba arkadaşlar. otuz bir Ekim İsviçre frangı teknik analizi. Hafta nasıl kapandı? Yeni hafta bize neler gösterecek? Bunlar hakkında konuşmak üzere bir video hazırladım. Sert yükseliş trendini İsviçre frangı kırmıştı. Yeni bir trend oluşturdu kendisine. Bu da yükseliş trendi. Geneli itibariyle bir yükseliş halinde zaten. Bu yükseliş trendinin alt band seviyesi dokuz nokta sıfır altı Türk lirasıdır. Bu bizim destek noktamızdır. Üst band seviyesi ise dokuz nokta on altı Türk lirasıdır. Bu da bizim direnç görebileceğimiz noktadır. Buraya geldiğinde ilk hedefi olan dokuz nokta on altı Türk lirasına geldiğinde İsviçre frangının bir direnç ile karşılaşıp tekrar bant içine, bant içindeki hareketlerine devam etmesi beklenebilir. Burayı kırdığını varsayarsak ikinci hedefi neresi? İkinci hedefi sert yükseliş trendinin alt bandı olan, alt band seviyesi olan dokuz nokta yirmi bir Türk lirası seviyesidir. Burada da bir dirençle karşılaşıp tekrar normal yükseliş trendine geri dönebilir. Yani yükseliş serttir. Burayı da kırmak isteyebilir. Burayı da kırarsa zaten İsviçre frangının genel hedefi olan hedefe ulaşmış olur. O hedef neresi? O da genel yükseliş trendinin üst band seviyesi olan mavi çizgiyle gördüğünüz o noktadır. O noktada dokuz nokta yirmi iki dolar seviyesidir. Bu seviyeler saatlik bazda olup her saat kapanışında artmaktadır yükseliş trendi olduğu için. Verdiğim noktalar önemli. Bu noktalar direnç ve destek noktalarıdır. Söylediklerim yatırım tavsiyesi olarak değil, kendi analizlerimi paylaşıyorum. Sizlere yardımcı olabilmek adına.